Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. 14. haftamızla karşınızdayız. Ben Emre Tunç, coğrafya öğretmeniyim. Anlatımlarımı her zaman gibi ENS defter kitabımızdan yapacağız. Bu haftaki konumuz haritada yer şekillerinin gösterilmesi. Oldukça önemli bir konudur. Lütfen dikkatli dinleyelim. Yani izohipsler özellikle burada çok önemlidir arkadaşlar. İzohipslerin genel özelliklerini burada öğreneceğiz. O yüzden lütfen dikkat. Öncelikle bakıyoruz. Haritalarda çeşitli yer şekillerini gösteren 3 yöntem kullanılır. Bunlar izohips yöntemi, kabartma yöntemi, renklendirme yöntemi. Bunlar içerisinde gerçeğe en yakın gösteren arkadaşlar kabartma yöntemidir. Renklendirme yönteminde renkler bize yükseltileri gösterir. Birazdan göreceğiz. Ama en önemlisi izohips yöntemidir. Buraya lütfen dikkat. Şimdi izohips yönteminde arkadaşlar dünya üzerinde aynı yükseltiye sahip noktaların birleşmesiyle oluşan eğrilerdir. Yani şurada gördüğünüz gibi 100 metre eğrisi arkadaşlar tamamı aynı yükseltiye sahip. En içteki eğri en yüksek olandır. Yani gördüğünüz gibi içeri doğru yükselti artış gösteriyor. Deniz kıyısındaki izohipsin yüksekliği her zaman 0 metredir. Deniz seviyesini her zaman 0 metre kabul ediyoruz. İç içe kapalı eğrilerdir. Birbirini kesmezler. Yani şöyle bir eğri görme şansımız yoktur arkadaşlar. Dağların doruklarında nokta halini alırlar arkadaşlar. Yani şu şekilde bir tepe gösterecek olursak burada nokta halini alırlar ve bu da bir eğri olarak kabul edilir. Zirveler yani. İzohipsler arasındaki arkadaşlar yükselti farkı haritanın ölçeğine göre değişir. Bakın sol tarafta küçük ölçekli bir harita. Yani çok küçültülmüş arkadaşlar bu. Çok küçültüldüğü için ayrıntısı azalmış ve 50'şer metre aralarla çizilmiş sol taraf. Büyük ölçüye geldiğimizde ise arkadaşlar daha ayrıntılı olduğunu görüyoruz. Aradaki yükseltiler 25 metreye kadar düşmüş. İzohipslerin birbirine daha yakın olduğu yamaçlarda eğim fazladır. Soldaki şekilde görüyoruz arkadaşlar. Burada ne olmuş? Bakın eğriler birbirine yaklaştığı için şu alana baktığınızda eğimin daha fazla olduğunu. Burada ise eğriler birbirine uzak olduğu için eğimin bu alanda daha az olduğunu görüyoruz. Bu bize çok bilgi verir. Yani eğriler yaklaşırsa birbirine akarsuların akış hızı artar. Yerleşme sayısı azalır. Birçok yorumu yapmamızı sağlıyor. O yüzden lütfen buraya da dikkat edelim. Çukur alanlar gösterilirken merkeze doğru inen okla ifade edilir. Bakın sol tarafta yine görüyoruz. Şuraya ortalama bir yükselti verecek olsak, buraya 600 metre desek ve arkadaşlar 100'er metre ekidistansımız 100 metre, yani 100'er metre arayla artıyor olsa, şimdi iç içe oklar olduğu için burada bir çukur olduğunu anlarız ve yükselmeye devam etmeyiz içeri doğru. Bu sefer azalmamız lazım yükselti olarak. 600 iken burası 500 olur, burası 400 olur. Yani iç içe geçmiş oklar görüyorsanız burada bir çukur vardır. Çukurdan kastım şöyle bir şey vardır. Bu genelde krater olarak adlandırılır ve volkanik dağlarda meydana gelen bir oluşumdur.
Birbirini çevrelemeyen komşu izohipslerin yükseltileri eşittir. Bakın sağ tarafta yine bir şekil görüyoruz. Burası 100 metreymiş. Burası da 100 metreymiş. Niye yükselti artmadı buraya doğru? Çünkü bu ikisi birbirini arkadaşlar çevrelemiyorlar. Ama birbirini çevreledikçe bakın içe doğru yükselti ne oluyor burada arkadaşlar? Artış gösteriyor. Lütfen buna da dikkat. Irmakları kesen izohipsler ırmağın kaynağına doğru şöyle bir ters V oluyormuş. Yani şöyle bir şekil görüyorsanız burada bir akarsu vadisi var demeniz lazım arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Gerçek şekilleri görelim arkadaşlar. Bakın bir tepe ya da dağı şu şekilde görürsünüz. Gerçek fotoğrafı da burada. Falez nedir? Falez kıyıdaki dik uçurumlardır. Soldaki fotoğrafta görüyorsunuz. Peki izohipsi nasıl anlayacağız? Denize çok yakın bir yerde arkadaşlar bu şekilde bir sırt oluşumu varsa düz V şeklinde ve birbirine eğriler çok yaklaşmış bakın. Eğrilerin yaklaşması bize neyi gösteriyordu? Eğimin arttığını, yani burada dik bir uçurum var anlamına geliyor. Delta'yı nasıl göreceğiz? Delta arkadaşlar akarsuların denizin içine biriktirdiği ovalardır. Burada bir çıkıntı var. Bu çıkıntı bize burada akarsuyun biriktirmesi bir delta oluştuğunu gösteriyor. Deltalar akarsular tarafından biriken malzemelerin denizi doldurmasıdır. Haliçle deltanın farkı ne? Delta arkadaşlar denizlerde oluyor ve akarsuyun denize doğru biriktirme yapmasıyla oluyor. Haliç ise okyanuslarda ayın ve güneşin çekim etkisiyle gelgit yaşanmasıyla içeri doğru bu şekilde gördüğünüz gibi bir sokulmanın karşılığı haliç. Boyunlarsa iki tane tepe görüyorsunuz arkadaşlar. Bu aradaki alana, boşluğa, iki tepe arasındaki boşluğa boyun adı verilir. Soldaki fotoğrafta da görebiliyoruz. Vadi ve sırt önemli kavramlardır. Eğer uca doğru şöyle yükselti artıyorsa arkadaşlar, ters bir V şeklinde ise buna vadi deriz, akarsuyun aktığı yerdir. Eğer uca doğru yükselti azalma gösteriyorsa arkadaşlar aşağı doğru, o zaman bir sırt vardır, dağ sırtı vardır. Soldaki fotoğraflarda da görebiliyoruz. Son olarak yol, uçurum, şelale gibi görselleri de arkadaşlar burada görüyoruz. Burada şu alan platodur. Akarsular tarafından yarılmış yüksekte kalan bir düzlük. Krater yani çukur olduğunu nasıl anlıyorduk? İç içe geçmiş oklarımız var. Profil nasıl çıkarırız arkadaşlar? Profil şu demek. Biz burada bir çizim görüyoruz ama bu çizim nasıl? Tepeden, yani kuş bakışı. Profil ne demek arkadaşlar? Bunun yandan görünüşü demek. Yandan nasıl görünüyor? Bakın A noktasından B'ye bir profil çekerken en aşağıda burayı 500 metreymiş, burası 600'müş, burası 700'müş, en tepede 800 metre. Profilimize baktığımızda 500, 600, 700, 800'e çıktı. Yani şöyle geldi. Sonra tekrar nereye düştü? 500'e doğru düştü. Yani yandan da bu şekilde görünüyor diyeceğiz.
Eğim hesaplama arkadaşlar iki nokta arasındaki yükselti farkı ve yatay uzaklık bilindiğinde dağın eğimini bulabiliriz. Bunun için kullanacağımız formül yükselti farkı bölü yatay uzaklık ya da bazen buna gerçek uzaklık da denir arkadaşlar. Eğim size yüzde kaç diye soruyorlarsa çarpı 100. Binde kaç diyorlarsa çarpı 1000 yapmamız gerekiyor. Şimdi burası izoipslerle noktaladığımız alan arkadaşlar. En önemli yöntemlerden biri buydu. İzoipse lütfen dikkat edelim. Sonra kabartma yöntemi geliyor karşımıza. Kabartma yöntemi 3 boyutludur. En az hatayla gösterir. O zaman en çok bunu kullanmamız lazım. Yani en az hatayla gösteriliyorsa en çok bunu kullanalım. Ama kullanamıyoruz. Neden kullanamıyoruz? Çünkü arkadaşlar taşıması ve yapılması zor. Taşımak pahalı, zor. Yapım maliyetli, zor. O yüzden kabartma yöntemi gerçeğe en yakın gösteren yöntem olsa da en çok kullandığımız yöntem değil. Kabartma yöntemiyle ilgili de bir harita görüyoruz. 3 boyutlu farklı duyulara ev sahipliği yapıyor. O yüzden aslında çok iyi bir yöntem ama malum pahalı olduğu için çok kullanılmıyor. Renklendirme yönteminde renkler bize yükselti değerlerini gösterir. Yani siz yeşil renkler görüyorsanız yükselti azdır. Kahverengiye doğru gittikçe yükseltiniz artış göstermeye başlar. Bazı arkadaşlarımız bu haritayı gördüğünde bitki örtüsü haritası sanıyor. Yeşil yerler orman, sarı yerler ot diyor. Böyle bakmayacağız bu sorulara. Buradaki renkler bize neyi gösteriyormuş? Yükselti değerlerini. O yüzden de kahverengi görüyorsak yüksek bir yerdir. Sarı görüyorsak, turuncu görüyorsak ortalama 1000-1500 arası. Ama yeşilse bir yer yükseltisi azdır dememiz lazım. Denizler mavi rengin tonlarıyla gösterilir. Eğer derinleşiyorsa koyu maviye döner. Eğer derin değilse, sığ bir yerse açık maviye doğru döner. Buna dikkat. Buzullar ve kalıcı karlarsa beyaz renkle gösterilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada haritada yer şekillerinin gösterilmesiyle ilgili bazı sorularımız var. Hemen bakalım. Yukarıdaki haritada yeşil, sarı, turuncu, kahverengi kullanılması aşağıdakilerden hangisine kanıt oluşturur? Arkadaşlar demek ki burada yeşil, sarı yani her yükselti var. 0'dan 2000'e kadar. O zaman ne dememiz lazım? Farklı yükseltiler bulunmakta. Marmara çevresinde yükselti az. Yeşille gösterilmiş. Doğu Anadolu'da kahverengi yükselti fazla. İç bölgelerde sarı var. Ortalama yükselti var. Farklı yükseltilerin bulunduğunu gösterir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıda bir bölgenin yer şekilleri gösterilmiştir. Bu bölgeyle ilgili olarak hangisi söylenemez? Arkadaşlar ırmağın döküldüğü yerde delta ovası vardır denmiş. Bakın bir çıkıntı var akarsular tarafından oluşturulmuş bir malzeme birikmiş buraya. Delta var. Bölgenin doğusunda yüksekliği fazladır demiş arkadaşlar. Doğuya gittiğimizde eğriler artmış mı? Artmış. Yükselti artmış mı? Evet. Akarsuyun doğduğu yükseklik 300 metreden fazladır. Hemen bakalım arkadaşlar. Şurası deniz seviyesi. Burası 200 ise 100-100 artmıştır. 300'dür.
Akarsuyun doğduğu alan arkadaşlar burası 300 metreden biraz fazladır. Bölgenin kuzeyinde kapalı çukur bulunmaktadır denmiş arkadaşlar. Bölgenin kuzeyinde kapalı çukuru da görebiliyoruz. İç içe geçmiş oklar var. Akarsu üzerinde şelale oluşmuştur. Şelale oluşmamıştır. Çünkü arkadaşlar burada eğrilere birbirine bakarsanız araları oldukça geniş. Eğriler geniş olunca ne oluyordu? Eğim az. Eğimin az olduğu düz bir yerde şelale oluşabilir mi? Hayır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. İzohipslerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Deniz kıyısı her zaman 0 metredir. Doğru bir ifade. İzohipslerin sıklaştığı yerler dağları gösterir denmiş. İzohipsler sıklaşırsa eğim artar diyeceğiz arkadaşlar. Dağları gösterir, yanlış bir ifade. İç içe geçmiş kapalı eğrilerdir. Aynı yükseltiye sahip olan noktaların birleşmesiyle oluşurlar. Aralarındaki yükselti farkı her yerde eşittir. Bu da doğru bir ifade. Cevabımız B seçeneği. Renklendirme yöntemiyle yapılan bir haritada Iğdır Ovası'nın Konya Ovası'nın aynı renkte gösterilmesi aşağıdakilerden hangisiyle kanıt oluşturur? Biliyorsunuz renkler bize neyi gösteriyordu? Yükselti değerlerini. Hem Iğdır hem de Konya Ovası sarı renkle gösterilir. Bunun sebebi arkadaşlar ikisinin de yükseltileri birbirine yakındır. Yani 500-1000 metre arasındadır. Bununla açıklayacağız. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Dünya fiziki haritasında aşağıdaki bölgelerden hangisinin büyük bölümü koyu kahverengi ile gösterilir? Arkadaşlar şimdi burada koyu kahverengi arıyorsak yüksek bir yer olması lazım. Yüksek yer neresi burada? En yüksek yer Şili'dir. Çünkü Şili'de arkadaşlar Ant Dağları vardır ve Şili Ant Dağları sırası üzerine kurulmuş bir yerleşmedir. O yüzden büyük bölümü kahverengi olarak gösterilir. Diğer yerlerin tamamı kahve gösterilmez. Sarı gibi, yeşil gibi tonlarla gösterilir çünkü yükseltileri fazla değildir. Yukarıda görselde verilen kabartma haritasıyla ilgili olarak bilgilerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar kabartma haritalar yer şekillerini en doğru gösteren yöntem. Bu doğru bir ifade. En yaygın olarak kullanılan harita çizim yöntemi bu yanlış. Çünkü taşıması çok zordur ve pahalıdır. Bu yüzden de en çok kullandığımız yöntem değildir. Yapımı zor ve pahalı olması da yine doğru bir bilgidir. 1 ve 3 D seçeneği doğru cevabımızdır. 7. sorumuza baktığımızda Serpil ve arkadaşları bir delta üzerinde kurumuş bir dere yatağı izleyerek boyun bölgesine çıkmışlar ve orada piknik yapmışlardır. Buna göre Serpil ve arkadaşlarının haritada gösteren doğrultuların hangisini takip ettiği söylenebilir? Delta üzerinden kurumuş bir dere yatağını izleyerek boyuna çıkmışlar. Yani buradan başlamışlar arkadaşlar. Ve iki tepe arasında bir boşluk. Yani bakın burada bir tepe var, burada bir tepe var. Onun arasındaki boşluk olan boyuna çıkmaları lazım. Kurumuş bir dere yatağı olduğunu nerede anlıyoruz? Akarsu yok ama burada bir vadi var arkadaşlar. Yükselti uca doğru artıyor. O yüzden 2 numara bu arkadaşların takip ettiği güzergahtır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Yukarıdaki izohips haritasında aşağıdaki yer şekillerinden hangisi gösterilmemiştir? Hemen baktık. Ada denmiş arkadaşlar. Burada görüyoruz. Sırt denmiş. Şurada da uçları aşağı doğru yükseltisi azalan sırtlar görüyoruz. Falez denmiş arkadaşlar. Falezi göremiyoruz şu an için. Haliç denmiş arkadaşlar. Haliç'i görüyoruz. İçeri doğru bir sokulma var burada. Yamaç da arkadaşlar şu alanlarda görebiliyoruz. Yani göremediğimiz şekil falez. Peki falez nasıl görecektik? Falez arkadaşlar deniz seviyesine çok yakın yerde eğrilerin birbirine çok yaklaştığı bir şey olması lazımdı. Dik uçurum, eğimin arttığı bir yer olması lazımdı. Aşağıda Marmara bölgesinin fiziki haritası verilmiştir. Verilen haritaya bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bölgenin büyük bölümünün yükseltisi 500 metreden azdır. Bakıyoruz arkadaşlar, genelde yeşil renkle gösterilmiş. Demek ki 500 metreden az. Bu doğru bir ifade. Kırklareli çevresinde dağlık alanlar bulunmaktadır. Kırklareli'ye baktığımızda arkadaşlar kahverengi oluşumlar var. Dağlık alanlar, yıldız dağları var. Bu da doğru bir ifade. İstanbul Boğazı iki denizi birbirine bağlamaktadır denmiş arkadaşlar. İstanbul Boğazı Karadeniz'le Marmara Denizi'ni birbirine bağlıyor. Burada da doğru bir ifade var. Haritada yüksekliği 2000 metreden yüksek alanlar bulunmamaktadır denmiş arkadaşlar. Haritaya baktığımızda şurada arkadaşlar Uludağ gördüğümüz yer 2000 artı yükseltiye sahiptir. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Bu yanlış. Marmara Denizi kıyılarında yarımadalar yer almaktadır. İşte burada arkadaşlar bir yarımada görüyoruz. O yüzden bu da doğru bir ifade. Cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 14. hafta haritalarda yer şekillerinin gösterilmesi videosunu da bitirmiş bulunmaktayız. Çok önemli bir konudur. Özellikle izohips kavramına lütfen dikkat edelim. Her sınavda, üniversite sınavında da 9. sınıf sınavlarında da karşımıza çıkacak bir konu. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum tekrar. Hoşça kalın.